Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere telefonda oyunlarımız SD karta nasıl aktarılır onu göstereceğim. Şimdi bir oyun, sevilen bir oyun Mobile Legends'i ben yüklüyordum arkadaşlar. Siz de video uzun sürmesin diye önceden yükledim. Şu anda yüklendi. Görüyorsunuz arkadaşlar. Geri geleyim, sizlere göstereyim. Play Store'a Mobile Legend diye yazıyoruz. Tabi bu başka bir oyun da olabilir. Ben örnek olarak bu oyunu seçtim. Bunu ben şu anda yükledim arkadaşlar. Size şunu özellikle belirteyim. Bu yükleme işlemini yapmadan önce arkadaşlar yapmamız gereken, dosyalarımıza giriyoruz. Dosyalarımızda SD kartı burada görüyorsunuz arkadaşlar. SD kart görünüyor, görünmesi gerekiyor. Burada hafızamız olması gerekiyor ve dahili depolamamızda da hafızamız bir miktar olması gerekiyor. Çünkü ne kadar hafıza kartına aktarsak da bu oyunları dahili depolamadan da bir kısmı kullanıyor arkadaşlar. Bunu da bilmenizde fayda var. Dediğim gibi bunu böyle gördük. Depolama alanımızda yer olduğunu gördük. Tekrar buradan çıkıyorum arkadaşlar ve ayarlara geliyorum. Ayarlarda da cihazımızın bakım kısmı var. Burada da bir bakım yaparak, yani hafızamızda yer boşaltarak ön bellekleri temizleniyor arkadaşlar. Bunu yaparak hafızamızda biraz daha yer açarsak, ne kadar çok yer olursa telefonumuza oyunu indirme ve oyunla ilgili yaptığımız işlemler daha kolaylaşıyor. Burada hafıza kısmı var. Bu RAM ile ilgili arkadaşlar. RAM'i denetliyor. Ve şimdi temizle kısmına bakıyoruz, basıyoruz. RAM'imizi temizliyoruz. Daha sonra tekrar geri geliyoruz. Depolama. Burada hafızası, dahili hafıza. Burayı da temizliyoruz. Ve şu anda bende 2 GB'lık bir dahili depolama alanı mevcut. Buradan çıkıyorum. Şunu da belirteyim arkadaşlar. Tek tek uygulamaların ön belleklerini de temizleyerek hafızanızda daha fazla yer açabilirsiniz. Şimdi oyunumuzu yüklendi arkadaşlar. Oyunumuz en son kısma yüklendi. Şimdi bunu nasıl SD karta aktarırız? Size onu göstereceğim. Burada üzerine basılı tutuyoruz. Veya bunu ayarlardan da bulabilirsiniz arkadaşlar. Ayarlardan da uygulamalardan bularak da giriş yapabilirsiniz. Benim Android 7 böyle bir özelliği var. Üzerine parmağımızı basılı tuttuğumuzda uygulama bilgisi kısmına basarak Bu oyunun sayfasına ulaşıyoruz. Eğer olmazsa ayarlardan, uygulamalardan bunu bularak aynı sayfaya ulaşabiliyoruz. Uygulamalı bilgileri sayfasına ulaştık arkadaşlar. Burada depolama kısmı var. Depolama kısmına giriş yapıyoruz. Gördüğünüz gibi cihaz hafızası diyor. Değiştir kısmı var. Buraya basıyoruz. SD karta aktarma kısmına da basınca karşımıza aktarma taşıma kısmı çıkıyor. En altta bulunan taşıya basıyoruz ve oyunumuzu SD karta aktarmaya başlıyor arkadaşlar. Biraz bekliyoruz. Bu aktarma işlemi tamamlanacak ve oyunumuz SD karta taşınmış olacak arkadaşlar. Dediğim gibi bazı oyunlarda bu özellik yok. Tabi telefonlardan telefona da değişebiliyor. Bazı telefonlarda da bu aktarma işlemi yapılamayabiliyor. Eğer telefonda şanslıysanız bu aktarma varsa, özelliği varsa çok rahat bir şekilde aktarabilirsiniz. Eğer hafıza kartınız bozuk değilse bu işlemi rahatlıkla yapabilirsiniz. Veya telefonda teknik bir sıkıntı yoksa, bu özellik varsa bu işlem çok rahat bir şekilde yapılabiliyor. Biraz bekliyor arkadaşlar. Bekledikten sonra aktarma işlemimiz kısa bir süre sonra tamamlanacak ve tamamlandı. Gördüğünüz gibi arkadaşlar Mobile Legends oyununu harici depolama var. Üstte yazıyor değiştirin üstünde. Harici depolamamıza geçti. Buradan rahatlıkla oynayabiliriz. Daha çok harici belleğimizi kullanacak. Çok az bir kısımda dahili belleği bütün oyunlar uygulamalarda olduğu gibi kullanıyor. O yüzden hafıza kartımızda yer olması, telefon hafızamızda, dahili hafızada da yer olması önemli arkadaşlar. Buradan çıkış yapıyorum. Oyunumuza geliyorum. Basıyorum oyunumuza arkadaşlar. Oyunumuz böylelikle açılarak rahatlıkla oyunumuzu oynayabiliriz. Şunu da belirteyim. Bazen bu ilerlemede yüklenirken görüyorsunuz aşağıda şu anda yükleniyor. Bir takılma falan olabiliyor arkadaşlar. Böyle bir durumla karşılaştığımızda yapmamız gereken tekrarlamak arkadaşlar. Bu işlemi tekrarlayın. Takıldı, oyunum açılmıyor diye herhangi bir panik yapmayın. Bu takılıyor. Takıldığı için de bir iki sefer tekrarlarsanız aynı açma işlemini rahatlıkla açıldığını göreceksiniz arkadaşlar.
Bu oyunları SD karta taşıma işlemi eğer dedik özellikleri veya yapmamız gerekenleri yerine getirdikten sonra çok basit arkadaşlar. Böylelikle siz de bunu rahatlıkla yaparsınız. Umarım faydalı bir video oldu arkadaşlar. Buradan çıkış yapıyorum. Dosyalarıma giriyorum. SD karta bu yüklendi arkadaşlar. Hafızada azalma olduğunda da bunu görürsünüz. Bu işlemimizi böylelikle tamamladık. Rahatlıkla siz de bundan sonra oyununuzu telefon hafıza sıkıntısı olmadan oynayacaksınız. Kanalıma abone olmayı, videomu beğenerek bizlere destek olmayı unutmayın arkadaşlar. YouTube'un güzel özellikleri var. Bizlere faydalı özellikleri, süper teşekkür. Kanalımıza üye olun arkadaşlar. Cüzi az ücretlerle. Bunlar bizim için önemli arkadaşlar. Destek olun. Daha güzel videolar hazırlayalım. Daha faydalı videolar hazırlayalım. Diğer güzel, faydalı videolarda tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın. Kanalımız olan Bilgi ve Eğlence Zamanında kalın.